Selam gençler, Rainbow Çakma Six Siege ile karşınızdayız. Biraz kasıldım. otuz dokuz level oldum. Prestij az kalmış. Şu şekilde bir silah yaptım. Dürbünü ekstra ekledik. Onlar da şu operasyondan sonra göstertirim. Biliyorsunuz e, önceden hep rehinlere vuruyordum. Biraz kendimi düzeltmeye başladım. Tabii buraya biz vuramıyoruz. Hemen şuradan gidelim. Ekipten Halit, Furkan, Ahmet, Ahmetcan var. Silah olmayanlara vurmayın gençler.
Ben garibanda blok.
Bizde de var canım. Yat yat yat. Susturucu çok güzel ya. Tabanca olarak da geçen bölümdeki Furkan'la nereden aldığımızı unuttum. Seri tabanca var. Bir düşman kalmış. Bulacağız. Öldürdüler. Doğru seçmişler oğlum ya. Gerçekçi seçmeniz lazım. Para kasamıyoruz. kırk bir seviye olmuşum. En güzeli havalimanı ya. Bilmem. Gençler silahı şuradan özelleştir dediğimizde bu ekstra şeyleri ekstradan alıyoruz tabii. Gerçekçi. En güzel para burada geliyor.
Benden niye aç?
Herkes aç açılmıyor. iki üç kişi anca açılıyor. Operasyon uçak. Atlanta plan uçak kaçırma kararı. Havaalanı demiştim, orası herhalde. Lan biz niye iki kişi girdik lan? Daha tıklamadınız mı?
Şu an joining diyor. Heh.
Lan.
Lan koltuklar yüklenmedi.
Dedim Furkan herhalde arkadakini almadı. Yat yere yat. Onu nasıl alamadım lan? Adam kaçırıyoruz business'ta. Nerede bana vuran ya?
Bombalar vardı. Bombaları niye çözmedin?
Ne?
Bombalar vardı arkada.
Ekip var. Çözsün.
Hepsini ben çözdüm de neyse.
Diyorum ya, ekip var. Çözün abi. İleride kalmamış. Hepsi geride.
Ben burayı tamamen bitirdim.
Bir kişi var.
Arka tarafta kalmadı.
Nasıl arka tarafta kalmadı lan? İlk girişte adam. Sağında Furkan.
Öyle mi?
Furkan vurdu. <laughs> Ben de mesela alamıyordun lan.
Ya ben şu an şu an olduğum yerde
Hemen kendimi öveyim. <laughs> Hiç Reyna kurtaramaz mı lan? Yoksa yok muydu Reyna? Hemen dağıt diyoruz.
Bir tanesi ben yanlışlıkla öldürmüş olabilirim.
Bu arada gençler şu linki toplayıp gruba katıldığınızda her gün mü alıyorsunuz? Ben aldıydım ama. Ve Konya'nın plakası olan seviyedeyiz. Seviye çok güzel atlanıyor. Bir havaalanını seçsek harita seçiminde havalimanında dün kırk iki tane düşman vardı. Hepsini ben öldürdüm. Çok güzel iki üç seviye atladım herhalde be. Bir elde. Araba satıcısı altıncı ay yirmi ikisi iki bin yirmi dört tarihinde John Bayıl'ın sonuna düşmanlar. Hadi. Hadi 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 go go go.
Aşağıdan girin, ben yukarı çatıyı temizliyorum. Yat aşağı. Ay rehine vurdum. Ay yine bir rehine vurdum.
Abi hala bir tanesi duruyor. Onu da öldürmüşsün bu arada.
Öldürdüm diyorum ya oğlum. Hemen şuradan kendimi bir korumaya alayım.
Hallettim onu karşıdakini abi. Bir kişi daha var. Öldürdüm. İçeri giriş yapıyorum.
Bence güzel bir öldürüştü.
Katılıyorum.
Ne ara bitti, bir adam bile vuramadım ya.
Oyun
Cam.
çok fazla adam yok ki zaten. beş kişi öldürmüşüm ben.
Ben üç kişi öldürmüş.
Oğlum her map seçmeyeceğim. Harita seçiminde şu an ne var mesela? Şehir merkezi. Ama seçemiyorum işte ben.
Niye abi?
Roblox istiyor. Heh, şimdi geldi. Rıhtım, denizaltı, kulüp.
Bence kulüp ya. Kulüpte fazla adam olabilir.
Ben de seçtim ama sanmıyorum. Buradan da ben diğer el gösterdim gençler. Bir tane desen açılıyor. beş K'ya ben açtım. Ondan silahımızı yerleştirelim aslında. Güzel olur. Oyun sardı beni. Beni diyorum. Yine şahsi konuşuyorum. Benim hoşuma gitti. Ama biraz daha güncelleme getirip operasyonlar biraz daha hızlı yerine daha hoş olsa. Mesela ben videoyu çekmeden önce Furkan'la oynadığımızda çok daha güzeldi.
Olsa mesela.
Artı sunucu her hub bu kadar kişi almaması gerekiyor. Gençler disco operasyonu katılamadım ben. Çıkmak zorunda kaldım. Demiştim beş K'ya ham. Gençler bunu bahsediyorduk. beş K'ya açtım diyordum. Şimdi hemen bakalım her silahta oluyor mu? Koşa koşa gidiyoruz buraya. Dediğim gibi silah özelleştir diyoruz. Paint'e tıklıyoruz. Şu çıkmıştı. Vay güzel oldu aslında. Aynı şekilde buna da takabilecek miyim peki? Bunda görünmüyor zaten. Hiç gerek yok. Bakayım bir. Oo, güzel oldu lan. Yeşil yeşil. Furkan Bey yirmi sekiz level. Halit Bey dokuz level. kırk K biriktireceğim bu arada gençler. Yeni bir kask alacağım. Hemen operasyona başlayalım. on dört kişi kalmış lan. Bir şey kalmamış. Get down.
Geliyorum. Solda.
Adam öldü sandım, yatıyordu lan. İşte burada biraz dikkat etmek gerekiyor. Silah olmayanlara öldürmeyin ha.
Yo yo.
Bizim adamı öldürmüşler lan.
O birinde de susturuculu silah var lan. Çuçu ediyor. Daha üç düşman var.
Abi.
Alt katta var mı ki?
Go go go. Hızlı bir şekilde alt kata iniş yaptım. Oraya boşaltmışlar ama bizimkiler ya. Nereye boşaltmışlar? Banyoda buldum birini. Oo Furkan Bey, sizde de aynı desen var.
Evet abi.
Hangi silah var peki?
T K dört yüz on altı.
Aynı. O, o silah da aynı. <laughs> Dürbününü falan aldın mı?
Hı.
Evet abi.
Güzel silah ya.
Aynen.
Bunun bir altındakini alacaktım da onun tepmesi de üç daha çok. Hemen dağıtıyoruz ve kırk beş seviye olmak üzereyiz arkadaşlar. Rebirth atınca olan olayları söyleyeyim ben size. Daha iyi silah erişimleri açılıyormuş arkadaşlar. İstedikleriniz sıfırlanacak ve verileriniz temizlenecektir diyor. Bir rebirth atarız, bakarız. Güzel olursa atar, bir daha devam ederiz. Ama dediğim gibi oyuna güncelleme gelmesi gerekiyor. Ve bu güncellemenin de bu kadar seri olmaması gerekiyor oyunun. Mesela her kapıyı etkinleştir değil de her kapıda mesela güzel bir açılış animasyonu gibi şeyler, bence şahsi görüşlerim bunlar benim. Olması gerekiyor. Oyuna hiçbir sözüm yok. Oyun evet hoş, güzel, hoş. Ve güncelleme geleceğini de düşünüyorum. Zaten o gün mesela ilk videoyu çektiğimizden sonra direkt güncelleme gelmişti oyuna. Vurur muyum lan buradan? Vurdum vallahi var ya. Ve bence yani şu gerçekçi modu biraz daha gerçekçi yapabilirlermiş. Yani zor yapabilirlermiş. Çünkü şuna bakın abi. Bir daha vur. Öldü. Buradan buraya vururum. Tek attım Leo. Daha dört düşman var. Dediğim gibi bence bu şeyleri geliştirirler diye düşünüyorum. Çünkü oyunun rehaveti yüksektir büyük ihtimalle.
Aa, öleceğim diyecektim, öldüm ya.
Sakin ol diyecektim ben. Oradan atlanırım ama direkt görmeden atlıyorsun. Bu arada doğma şansın var bir tane.
Biliyorum. Geliyorum. <clears throat> Ne yapıyorsun oğlum?
üç düşman var. Kapılar kontrol ettiniz mi?
Şurada kesin biri var.
Aha gördüm bir tane altta.
Bir düşman, iki düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Bu da burada bir yerde herhalde.
Gördüm. Öldü.
Hı.
Tek yedi hack dedi. <laughs> Çok hızlı bitiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güzel X P geliyor yani. kırk beş, kırk dört levellik mesela. Topladı abi. Bakalım sonuçta ne oldu? kırk altı level olduk. Seviye çok hızlı artıyor. kırk K para biriktiremedik lan bir türlü. yirmi beş kaymış lan. kırk K'yı ben nerede arıyordum? Ha yelek lan pardon. yüz yirmi K yelek istiyor. Ben kırk K dediğim yelek hangisiydi lan? Ha bu. Aslında bunu alsak güzel olur ya.
Böyle yirmi bin biriktirip B M P alacağım ya.
kırk K'm yok ama. Ne alacaksın?
B M P var ya. Tabanca almak istemiyorum.
otuz yedi yirmi dokuz. Bence bu operasyondan sonra ben o yeleğe çekerim ya.
Sadece ben girdim, gelin isterseniz.
Geliyoruz geliyoruz. Ee, bu map'te yeniyim. İlk defa oynuyorum. Para lazımsa ne yapıyoruz? Silahları topluyoruz. Selamünaleyküm abi. Yok mu lan burada? Atlama animasyonu falan yapsana güzel olurdu bence. Bu arada sekiz yüz on X P birini almak istiyorum. Bir dakika, bir kişi bir öldürsem. Adam gelir mi bana?
Dört bir yandan ateş yedim öldüm.
Oğlum çok hızlı mı basıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl ölüyorsunuz oğlum? sekiz yüz ondu.
Yok birine sıkayım diye meydanda kaldım.
Gel la buraya.
Hepsi öldürdü bir anda.
Her adam yüz X P veriyor bu arada. Onu öğrenmiş oldum. Buradaki adam ölmedi ama neyse. üç düşman var. Bu tarafta düşman yok.
Burada var galiba bir tane.
Furkan gel gel. Furkan bu tarafta yok. Var mı lan?
Burada var.
Geldik bebeğim. Kaç tane var?
Bir tane kaldı. Mermi. Tamam.
Oğlum niye çağırıyorsunuz adamları? Oğlum öldürün adamların silahlarını toplasana, elli lira para veriyor.
Milyon.
Aha miniganlı geliyor. Hadi bakalım. Gel gel.
Hayır canım az ya.
Şş. Gelme gelme uzak. O evin içinde Furkan. Gel.
Tek mi yedi lan o? Ha, sen ölmüşsün.
Abi ekran karardı. Direkt öldüm.
Öldü.
Ekran karardı. On saat açıldığında baktım sen ölmüşsün.
Ölmedi mi o ya?
Ölmemiş hala bu.
Ben de öldü olarak göründü biliyor musun? Ben o yüzden sıkmayı bıraktım.
Öldü. Halit bütün hakkını bitirdi. Furkan da bir kere öldü. Hiç rehinimiz yok ya. Oğlum gerçekçi de oynuyor. Çok az X P veriyor ya. kırk K geldi. Hemencecik bir hücum yeleği çekeceğim abi. Yelek çok önemli bence. Şahsi görüşüm. Tak abi. Şuna bir bak ya. Üniforma alsak mı ki ya şöyle. Güzelmiş abi. beş K biriktireyim de alayım. Param yok şu an. on dokuz dakikada gelen silah aldınız mı? Halit.
Hayır.
Yok, sol üst sırada profilin üstünde. üç saat oynamışım arkadaşlar. on bir tane rehine tutuklamışım. üç yüz elli yedi kişi öldürmüşüm. Bence güzel. O zaman ne diyoruz? Bir Rainbow'un sonuna da gelmiş bulunuyor. Diğer Rainbow'larda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.